Her şey için teşekkürler. Beklediğimden iyi geçti.
İngiliz topraklarındasınız bayan. Burada yalanlara ya da kötü sürprizlere yer yoktur.
Bayan Elizabeth, umarım esirlerimizin fotoğrafları çok güzel çıkmıştır. Dünyaya tekrar bir insanlık dersi vereceğiz.
Neticede esir kamplarından bahsediyoruz Bay Cox. Huzur evlerinden değil.
Siz gazeteciler asla tatmin olmazsınız.
Doğamızda sorgulamak var. Başka sorum yok. Tekrar teşekkür ederim.
Ben size eşlik edeyim. Yüzbaşım, Mehmet'le özel görüşmek istiyorum.
Hangisiyle?
Üsküplü olmayanla elbette ki.
Niçin? Hala bitmedi mi bu işkence?
Aralarına sızıp belki ne konuşmak istediklerini öğrenmek istiyorum. Belki aralarından bir casus seçeceğim.
Hayır. Başımı derde sokacaksınız. Bu kadar macera yeter.
Yüzbaşım, sizi temin ederim hiçbir sorun çıkmayacak.
Üsküplü Mehmet. İşimize yarayacak esir sensin. Cox yanılıyor.